Hello güzellikler, Rüya ben. Benim kanalıma hoş geldiniz. Burada çok tatlı minnoş bir manav vardı. Size göstermek istedim. Kiloların fiyatı ne kadar? Mesela burada muz kilosu sekiz yüz dramdır, portakal sekiz yüz elli dramdır, elma beş yüz dramdır ve sarı elma üç yüz elli dramdır. Mesela biz gelirken muz aldık bin dram ama şurada sekiz yüz dram. Bir de ilginç bir şey <laughs> söyleyeceğim yine de. Biz buraya geldik, hiç ayağımızı bir kilise bile sokmadık. İlk olarak İranlı bir camiye girdik. Yani bir İranlı her yerde camiye bakıyor.
Arkadaşlar
Ben gerçekten Yerevan'ı çok tatlı bir e, şehir gibi düşünüyorum. Ermenistan'ın tatlı bir ülke gibi.
mesela siz
Bu dükkana bir bakın. Şöyle göstereyim size. Sadece bunlardan <laughs> satıyor. Çok tatlı. Yani ben İran'da böyle bir şey görmedim. Türkiye'de de görmedim. Gözüme gelmemiş belki, bilmiyorum. Ama burada bütün dükkanları baya baya böyle özenliyorlar. Çok güzel e, tasarımlar yapıyorlar ve bence çok tatlı. Gerçekten çok tatlı. Biz şu an e, Yerevan A V M'ye geldik. E, girdiğimizde hiçbir şey bakmadılar ve bir şey yoktu. Öylesine giriş yaptık ve ilk şey Dior gözüme geldi. Sonrasında MAC ve baya güzel markalar var. Felorma var. Beraber biraz fiyatlara bakarız. Zara var. Mesela Zara'ya gidip bir iki tane kıyafet göstereceğim size. Burada fiyatlar <laughs> uçuyor maşallah. Hiç güzel değil yani. Siz şu an e, Türkiye'nin iki kat belki üç katını görebilirsiniz. Yani benim düşündüğüm şey bu. Mesela Zara erkeğe gitsek beraber görsek. Bu da herhalde gratis gibi bir şey. Ya da <laughs> gratis değil de şey gibi daha çok. Ee, böyle güzel markalar var. Chanel, Dior, Gucci falan. Mesela sade bir tişört bakarız burada. Tişört ne kadar? Mesela bu e, yirmi bin dirham e, bin beş yüz T L'ye denk geliyor. Şu an bir, bir tişört Zara'da. Türkiye'de bu kadar pahalı olmadığını düşünüyorum. Belki yedi yüz sekiz yüz olabilir değil mi? Mesela şu an burada Bershka. Bershka'ya girip şu an size fiyat söyleyeceğim.
Mesela bu e, on bin deramdır. on bin deram
Yaklaşık
sekiz yüz T L.
sekiz yüz T L.
sekiz yüz T L.
yedi yüz T L.
<laughs> Berishka'da bu sekiz yüz T L. Bence çok pahalı. Yani Türkiye'de ben bunları üç yüz dört yüz falan görmüştüm. İki, iki kat oluyor. Mesela bu e, yirmi iki bin deramdır. Ben bunun gibisini bin T L'ye aldım Türkiye'de. Sanırım sekiz yüz dokuz yüz bin T L'ydi. Bu şu an bin sekiz yüz bin beş yüzden öylesine denk geliyor.
bin beş yüz.
Şu an burada e, elektrikli eşyaları satan bir yer.
Yani.
Size öylesine bir fiyat söyleyeyim burada.
Derseniz Türkiye.
Mesela şu an burada e, iPhone fiyatlarını söyleyeceğim size. E, iPhone on üç e, biz İran'da yirmi bin T L diye biliyorum. Aynısı yani on üç e, yüz yirmi sekiz gigabayt. Burada e, kırk beş milyon toman yani e, yirmi yok. Yani yirmi iki beş yüz T L civarında e, oluyor. Şu an e, iPhone on beş Pro Max iki yüz elli altı gigabayt var. E, bu yaklaşık elli iki bin T L denk geliyor. Türkiye'de ne kadar bilmiyorum ama sanırım daha ucuz. Böyle göstereyim size. Şifre var üzerinde. Bu şekilde. Şöyle burada her şey var. Her şey satılıyor. Ee, ama fiyatlar farklı oluyor. Bazıları Türkiye gibi, bazıları Türkiye'den daha ucuz oluyor. Ve biraz hesaplamak zor yani. <laughs> Zorlanıyorum ya. Ee, bugün ikinci günümüz Ermenistan'da ve biraz daha şehri gezmek istiyoruz. Dün biraz e, fiyatlara baktık, biraz e, kendi sokakları gezdik. Bugün daha çok e, böyle e, bir kiliseye gitmek istiyoruz. Sonrasında gidip e, bir tane böyle değişik pazar var ve içinde el yapımı şeyler satıyor. Bur- buraya gezmek istiyoruz ve sonrasında artık e, nerelere gitsek onu bilmiyoruz. Takipte kalın ve izleyin. Biz şu an yürüyerek gidiyoruz ama burada çok garip bir şeyle karşılaştık. Size anlatayım biraz. Burada insanlar çok bakıyorlar. Nedense bilmiyorum.
Yani e, turist miyiz diye bakıyorlar. Farklı, farklıyız diye bakıyorlar ya da çapkınlar mı? <laughs> Hiçbir bilgim yok. Yani herkes bakıyor. Yüzde <laughs> Abi yüzde seksen insanlar bakıyor. Konuşmuyoruz mesela Türkçe falan. Ama bakıyorlar yine de. Yani Türkçe için değil de. Çünkü biz normalde Farsça konuşuyoruz şu an. Ama konuşmadığımızda da bakıyorlar. Ama bence çapkınlık bu yani. Ee, bana öyle geliyor. Senin fikrin var mı? <laughs>
Bilmem, bana da bakıyorlar.
Bir de <laughs> olduğunuz <laughs> böyle yani çok şaşırtıcı bir şey. Hiç normal bir şey gelmedi bize. Ben bilmiyorum.
Tabii doğru düzgün bir örnek değil de. <laughs> Yine de hani videoda gösterebilsek.
Aynen. Öyle bakıyorlar yani. Aynen. <laughs> Bir de hiç şey değil. Genç mi? Ne bileyim. E, genç insanlar, yaşlı insanlar, kızlar erkeklere bakıyorlar, erkekler kızlara bakıyorlar. Bir de kızlar kızlara bakıyorlar. <laughs> Çok karmaşık bir şey. Bir de öyle yani normal bir bakışa gelmiyor insana. Hani mesela birinin üstüne gidip e, böyle yol vermeye çalışıyorsan <laughs> nasıl bakıyorsun ya? O şekilde bakıyorlar. Bir de böyle aa, bu nasıl acaba, güzel mi değil mi falan o şekilde bakıyorlar. Yani bayağı iyice analiz ediyorlar. Bir de üstünde puan versinler, güzel olmaz mı? <laughs> Allah'ım yarabbim, böyle bir şeyle ilk karşılaşıyorum. İran'da bile bu bakışlar yok. Türkiye'de görmedim. Bir de bunların mimarlığı falan Ruslara benziyor daha çok. Ee, güzel yani, beğendim, güzel. Ee, ve bunlar e, böyle Uber yerinde ya da bir taksi yerinde, Snap yerinde e, Yandex'ten kullanıyorlar. Yandex diye bir uygulama var ve fiyatlar da güzel oluyor genelde. Yani biz bir kere kullandık da yani normal bir meblağ aldı. Çok yüksek değildi. Şu an e, bu pazara geldik biz ve böyle elle satılan şeyler böyle bit pazarı gibi başlıyor. İçeri gidip göstereceğim size. Böyle tur satanlar da oluyor. <laughs> Türkiye gibi değilim. Türkiye'de ben e, tur satıyordum daha önce ama böyle arabanın üstünde satıyorlar ve e, şöyle yerlere götürüyorlar. Şu an soğuk olduğu için biz gitmiyoruz. Böyle doğada bir, bir yerlere götürüyorlar. Siz geldiğinizde bakabilirsiniz. Böyle satranç ve tavla satan var. Çok güzel gerçekten bence. Bir de bu ne? Uç taraf, uçlu, <laughs> uçlu tavla mı? Üç kişi mi oynar? Nasıl yani? Abi çok güzel şeyler satıyorlar burada. Siz bir bakın. Bir de bu gerçekten satrançları, tavlalara falan bakın. Çok güzel. Aman.
Hello.
Burayı geziyordum.
Hello.
Şey gördüm. E, Türk lirası var. <laughs>
Neyse bas bana.
Okay. Ve böyle farklı farklı ülkelerin eski ve yeni paralarını satıyorlar sanırım. Mesela Türk parasını gördüm ama İran parasını görmedim. Dirhem falan satıyorlar. Ve böyle eski olan şeyleri satıyorlar. Garip geldi. Tam bizim e, bir pazarımız var. <laughs> İran parası. Tam bizim bir pazarımız var onun gibi.
Five thousand.
Mesela bu bir pasaporttur. Ee, eskiden kalan bu kadına aitmiş. Kadın mı erkek mi bilmiyorum.
Kadın değil erkek. <laughs> Erkek.
Ama çok böyle nazlı bir erkek olmuş. Bu kadın için sanırım.
Bu Sovyet pasaportu.
Wait. Bu da erkek.
Erkek aynen. Ben bunu ilk, <laughs> ilk, ilk defa kadın gördüm.
Neden bu kadar? Aynen, neden bunlar bu kadar? Ha, bu kadın. Ama nasıl oldu?
Oha.
Bunun karısı mı?
Peki bu. Karısı olabilir, annesi olabilir.
Aa, <laughs> çok garip. Arkadaşlar bunlar tesbihtir. <laughs> Böyle e, gümüşten yapılmış e, tesbihler satıyorlar.
Tesbihler.
Arkadaşlar burada e, böyle deriden falan yapılan şeyler satıyorlar ve bunlar pasaport yerinde.
Hafıza.
Çok <laughs> güzel geldi bana. Değişik yani. <laughs> Bunu Rambo diyorlar. <laughs>
Ha. Bu Ram yok, Rambo'nun şeyi, e, bıçağı bu.
Böyle kendisi el yapımı yapıyor. Bıçak.
Ha işte aynen onu anladık evet.
Ha, Rambo'nun ha. Bu da e, iplikten şey ne e, e, şey olursa, vurulursa
Hı hı. Anladım.
Ha.
Şey eee, şey ipi neydi?
ha.
Türkçesini de hatırlamıyorum.
Ha.
<laughs> Abi güzel şeyler abi.
Bu Arap'tır.
Bu Arap.
Hı hı.
Muhammed Rıdvan e, yüz e, bin elli bir.
bin elli bir.
Ha.
bin yüz elli bir yılında.
Ha. Ha. Bu Ermenistan, bu İran.
Ha, bu İran.
Bu İran.
Bu İran'dan gelen bir bıçak.
Ha. Burada İran şeyi var.
Farsça yazıyor.
Ha.
<laughs> Değişik değişik şeyler.
Bu çok eski. Bu Bu sona yapmışlar bu.
Kaç sene? Hı hı.
Bunu sona yapmışlar. Bu budur.
Oha.
Bu e, Hristiyandan evvel e, yüz bin yüz senelik. Yani bu üç bin seneliktir.
üç bin senelik.
üç bin seneli.
Yani üç bin senelik.
Çok eski, çok eski.
Hmm.
Ee, bu e, bunu Mısır'dan getirmişler. Böyle çok eski olan bir kolyeymiş ve ne kadardı?
Ee,
üç yüz dolar.
üç yüz dolar, aynen üç yüz dolar
üç yüz dolar.
Yani fiyatı dışarıda çok pahalı bunun.
satıyorlar ama çok özel bir şey.
Hmm.
Yani dersem üstüme gelin.
Böyle antik olmuş.
Bin dolarlık.
Böyle değişik değişik defterler satıyorlar. Ve kalemleri <laughs> buna göre yapmışlar.
Çubuktan.
Bir de şey kart satıyorlar. Uyum kartı satıyorlar. Çok kaliteli gözüküyor.
Kartlara bak.
Oo, <laughs> bunlardan.
fifty-four cards.
İran'da da gördük biz bunları.
fifty-four cards with Joker.
Yes, to Joker and others.
Gel.
Hı hı.
Mesela bu kartların fiyatı şu an
This box or this box, this wooden box.
Hı hı.
um, yüz seksen T L civarına geliyor. Abi burada her şeyi satıyorlar ya. Böyle e, ne bileyim şeylerden ve tabelalardan falan. Öyle eski şeylerden tavla, ne bileyim kılıf falan her şey satıyorlar yani. Burada çok değişik değişik taşlardan satıyorlar. Böyle mesela bu gördüğünüz taş ya da böyle çok farklı e, akrep içinde olan bir taş var burada. Gerçekten çok değişik, çok güzel taşlar bulunuyor. Böyle inciler falan. Evet arkadaşlar, e, çok özel bir şey aldık burada. E, öyle markette bulduk ve çoktan denemek istiyorduk. Ve şu an Prime'i deneyeceğiz. Bakalım nasıl, yani beklediğimiz gibi mi? Yani fiyatını değer mi? Yok mu? Nasıl olacak? Çünkü Amerika'da en ünlü içecek olarak kabul edilmiş bu sene. <laughs> Bakalım nasıl bir tadı var. Evet, şu an arkadaşımız fikri neydi? Diyor ki yani o kadar özel bir tadı yoktu ve yani bu kadar ünlü olmasına
Ya tamam tamam.
bir şey diyemez. Ben de deneyeyim bakayım nasıl oldu.
Güzel mi?
Aslında güzel bir tadı var ama bu fiyata bir kere denemeye değer de daha fazlası yok. Öyle mesela ben her gün alıp içsem gelmez öyle.
Alayım ben.
Ama tadı güzel. Hem e, tatlı hem ekşi aynı zamanda. Bir önceki videoda size göstermiştim. Böyle adam bisiklet ile yemek götürüyordu. Şu an e, bu adam yürüyerek <laughs> götürüyor.
Yürüyerek.
Ve gördüğünüz gibi bu şekilde oldu.